Son dönemde doğalgaz, elektrik, kırtasiye gibi pek çok alanda zamlar yapıldı. Bizler de İstanbul sokaklarında vatandaşa soracağız. Bakalım bu zamlar vatandaşı nasıl etkiledi?
Alıştık buna.
Zamlara.
Akşam yatıyoruz, sabah kalkıyoruz, zam var. Alıştık bu.
Peki ne yapacağız? Nasıl ısınacaksınız bu kış?
Bu kış odunla, sobayla ısınacağız. Oduna da zam geldi ama sağdan soldan topluyor. Emekli adam ne yapacak? Odun topluyoruz, o yandan bu yandan işte böyle ısınacağız.
Doğalgaz yakamıyor muyuz?
Doğalgaz nereye yakacağım ya? Doğalgaz nereye? Benim dairem 150 metrekare. 2000 liraya yakamam. Aldığım 3500 lira ne yapacağım? Ne yiyeceğiz?
Kendi eviniz mi?
Kendi evim.
Bir de kira olsaydı.
Bir de kira oldu düşün. 4000 lira kira, al 3500 lira kira ver. Durmayacaktı ki burada.
Kirada oturanlar, doğalgaz yakanlar ne yapıyor? Nasıl geçiniyorlar sizce? Bir asgari ücretle düşünün ki.
Asgari ücretle aç geçiniyor. Emekli lan asgari ücretten çalışan aç geçiniyor. Pazara gidemez, manava gidemez, markete gidemez, kasaba gidemez. Gidemez de gidemez.
Çocuk, torun var mı?
Var, iki tane var. Ben bakıyorum.
Siz bakıyorsunuz.
Ben bakıyorum.
Kırtasiye ürünlerine de biliyorsunuz %100 oranında zam yapıldı.
Tabii.
Zorlanıyor mu torunlarınız?
Şu anda sadece defterini, kalemlerini aldım 600 lira. Şimdi tişörtü var, edeği var, şeyle çantası var. İşte var da var, var da var. 2500 liraya bir tanesi 2500 liradan aşağı başlayamaz. İlkokula giden o da.
Peki sizin çözüm öneriniz nedir? Ne olması gerekiyor?
Benim çözüm önerim, bana zam yapmasın, bu zamları durdursunlar. Bana zam yapmasın, bu zamlar da olmasın. Başka bir şey değil.
Zulüm olmuş, zulüm olmuş yani. Ne diyeyim başka %40, %45 bu kadar olur mu? Olmaz. Biz kışı ne yapacağız?
Siz söyleyin, ne yapacaksınız bu kış?
Ne yapacağız? Yani sıkıntı diz boyu. Yani tamam belki ben ödeyebilirim ama ben komşum ödemez. O ne olacak? Ben durumu ve komşumun durumu iyi ol, ben kötüyse o ne olacak? Biz şunu protesto ediyoruz. Başka bir şey etmiyorum yani.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Okuyorlar.
Yok şu an okumuyorlar. Bitirdiler. Ama küçük çocuğu olanlara Allah yardımcısı olsun. Onlar doğalgaz yakmak zorundalar.
Kırtasiye ürünlerine de zam geldi.
Tabii ki her şeye zam. Ben kendim esnafım. Yani 1'e 3 zam gelmiş. Sıkıntı diz boyu.
Ne satış yapıyorsunuz?
Kira. Çamaşır ve çeyiz satıyorum ben.
Nasıl gidiyor satışlar sizinle göre?
0-6-0 yani. Yok iş ya. Şimdi eskiden biz düğün malzeme çeyiz satıyorduk. Yok şu an yani.
Satış yok.
Yok yani şimdi kadın geliyor malzeme alıyor.
Alamıyor mu?
Korkuyoruz az bir şey satıyor. Çünkü karşıdaki adamın cebinde parası yok yani. Tam ben cebindeki kuruşuna kadar alırım ama yok ki ben adam ne yapayım? Ben bakıyorum adam zaten zor ayakta duruyor. Zor düğün yapacak. Ne olacak bunların?
Peki sizin çözüm öneriniz nedir?
Çözüm, tek çözüm ne olacak? Bu hükümet gidecek. Bakalım yeni hükümet o nasıl olacak? Enkaz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne yapacağız?
Hiçbir şey tezek yakacak, ısınacak. Bıktım bu fatura o diye o diye bıktım. 500, 600, 500, 600 pahalılıktan her şeyden bıktım yani. Yaşamaktan da bıktım, her şeyden bıktım yani.
Zamlardan bıktınız değil mi?
Zamlardan bıktım valla. Zamlardan bıktım. Kiralardan bıktım, zamlardan bıktım, her şeyden bıktım yani. Tezeye gidecek inşallah ki. <laughs> Memlekete dönecek, dönebilirsek.
Önümüz kış, yakmayacağız mı doğalgazları?
Neyle yakacağım ödeyemedikten sonra?
Nasıl ısınacağız o zaman? Üşüyeceğiz mi?
Üşüyecek, battaniyelerin altına girip üşüyecek, yapacak bir şey yok.
Şöyle 5 tane kitap aldım. Test kitabı.
Ne kadar ödediniz?
Kaç para? 1000 lira. Az önce çıktım. Az önce çıktım ve biz asgari ücretle geçinen bir aile de değiliz. Orta düzey bir halk kalmamış şu an. Orta düzeyde bir halk yok. Fakir, fakir bir de zengin var.
Kaç yaşındasınız?
Ben 20 yaşındayım. Üniversite okuyorum Yalova'da. Bana KYK da çıkmamış. KYK çıkmadığı için ben Yalova'dan İstanbul sürekli tur yapıyorum, oradan oraya gelip gidiyorum. Ve benim günlüğüm neredeyse 200 liraya denk geliyor.
Yol parası ödüyorsun.
Yol parası olsun, yemeğim olsun. Yani
Nasıl olacak? Bu bir sene nasıl geçecek? Bu 4 sene nasıl geçecek?
ya bilmiyorum ama Erdoğan'ın karşısına çöp şeyi koysunlar.
Çöp kovası.
Evet, çöp kovası koysunlar. Ben ona basacağım. Ben direkt onu söyleyeyim.
Hükümet değişsin istiyorsun.
Hükümet değişsin istiyorum. En kötüsünü koysam bu kadar kötülük yapamaz. Bakın.
Çok zorluyor değil mi bu şartlar?
Tabii ki çok zorluyor. Özellikle Z kuşağı olarak beni zorluyor. Artık takatim kalmadı. Bak gülerek anlatıyorum. O kadar. Ya bu kadar.
Senin önerin nedir? Çözüm önerin nedir? Nasıl olsun? Ne olsun?
Çözüm önerim ne biliyor musunuz? Şu hükümetler, muhalefetler yaş ortalaması 65'i geçti mi bu adamları emekli edeceksin. Bu adamlar siyaset yapmasın.
Gençler yürütsün.
Evet, gençler de değil, genç akıl da olmaz. Bunu minimum 40 yaşında, 30, 50 yaşında öyle akademisyenler yönetir bu ülkeyi düzgün. Okumuş insanlar. Diplomasız adamın başına Cumhurbaşkanı yaparsınız, başımıza getirirseniz olacağı bu. Bakın bu Sultanbeyli'deyiz, %55 şu ara buranın AK Partili. Yani %90'ı da okumamış. Ben ciddi söylüyorum.
Vallahi bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Kırtasiye ürünlerine de %100 oranında zam geldi. Çocuk var mı?
Var evet, okula gidecek, ona düşünüyoruz kara kara ne yapacağız bilmiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Onunki bir tane, benimki 5 tane.
Benim bir tane özel.
He.
Evet.
Siz daha çok zorlanıyorsunuz. Masrafları nasıl karşılıyorsunuz?
Masraflarını özel devlet de karşılıyor biraz. Biraz da bizim çabalarımızla.
Zorlanıyor musunuz peki?
Ya yere gelince evet tabii ki. Şimdiki hayata pahalı her şey. Bir şekilde.
Bir çocuğum var dediniz. Hanımefendinin 5 taneymiş.
Ha, bizde çok, bende 8 tane var.
Sizle konuşalım. 8 çocuk.
Tabii.
Nasıl başa çıkıyorsunuz?
Ya bir tane benimki evlidir, bir tane askerdedir. Zor, çok zor. Benimki 5 tane öğrencim var şimdi.
5 öğrenci.
Evet, bir tane.
Kırtasiye masrafı ne kadar tutuyor?
Canım daha biz almadık, bilmiyorum. Bu sene hiç almamışım ben.
Ne yapacaksınız? Nasıl alacaksınız?
Ne yapacak? Valla zor. Tek kırtasiye tek mi? Her şeyde, her şey. Bugün fatura ödedim, internet faturası bu 600-700 milyon param gitti.
Doğalgaz da ödeyeceğiz, kış geliyor.
Tabii kışta gelirse zor olacak. Yani.
Nasıl yakacağız doğalgazları?
Bir de kiramız 3000'dir. Nasıl bunda? Tabii ki.
Nasıl oluyor? Nasıl geçiniyorsunuz?
Çok zor, hiç uyuyamıyorum. Vallahi hiç uyuyamıyorum. Çok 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 şekerim yükseliyor, tansiyonum yükseliyor. Yani hiç uyuyamıyorum. Gece gece kalkıp televizyon açıyorum. Oğlum diyor ki ne uykum gelmiyor, ne yapayım?
Peki sizin çözüm öneriniz nedir? Nasıl olursa uyuyabiliriz biz huzurla?
Bilmiyorum ki. Bak kimliği biri kimliği düştü orada. <laughs> Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağız? Çok zor yani, bilmiyorum yani ne yapacağım. Bizim yani yetişemiyoruz yani. Hiç kesinlikle benim engelli çocuğum var, maaşını alıyorum, 10 gün sürmüyor elimde. Aynı da bitiyor. Hiç kalmıyor yani, çok zor, çok zor. Zaten hayat zordu, daha çok zor oldu. Kiradır, doğalgazdır, budur, budur. Yani çok oldu. Ne kadar idare edersen de zor.
Peki nasıl asgari ücretle geçiniyor bir ev?
Yani benimki oğlum askeri çalışıyor ama benim oğlum hacizlidir. 1500 oradan kesiyor. Yani zor olmuş. Ben kızım engellidir, onun maaşıyla kirayı veriyorum. Ona da bir şey almıyorum. Onun günahı da bana boynuma giriyor. Yani zor yani, çok zor olmuş, çok yani. Ben dedim ya sana, hiç uyuyamıyorum. Vallahi uyuyorum, gece televizyon açıyorum. Uykum gelmiyor diye. Allah yardımcımız olsun.
Valla biraz zor geçecek benim için. Çünkü ben emekliyim. Aldığım para 3, 3600. Onunla nasıl geçeceğimi düşünüyorum yani. Açıkçası biraz zor geçecek.
Sizin bir çözümünüz var mı peki? Ne yapacağız bu kış?
Valla çözüm yok yani. Bekleyeceğiz yani. Şu anda bekleyeceğiz. Artık ne olacaksa belli değil.
Çocuk var mı?
Çocuk bir tane var, üniversiteye gidecek bu sene.
Kırtasiye ürünlerine de zam yapıldı biliyorsunuz %100 oranında.
Onlara da zam doğru.
Sizi etkiledi mi bu durum?
Etkileyecek tabii. 3600'le ne yapacağız yani? Hiçbir şey yapamayız. Bakın çocuk bir yerden destek almasa biraz zor geçecek.
Alabiliyor mu bir yerden destek?
Şu anda yok. Birkaç yere dedim başvur. O da çıkarsa yani, çıkmazsa beklemedeyiz.
Beklemedesin.